Ya Resulallah, alemlere rahmet, hayatın geçiyor kalbimizden, kalbimizden seyrediyoruz seni. İşte bir yaşındasın, Beni yurdundasın. Sana süt anne olmadı kadınlar, bu yüzden dargın bulutlar. Bir damla yağmur indirmiyor, kıtrak hüküm sürüyor, seni zar yurdunda. Minicik bir bulut var gökyüzünde, sana aşık, ayrılmıyor başucumdan. Ve insanlar yağmur altında, adeta hemen kucağına alıyor seni. Yeryüzünde bir gölgelik, seni güneşten korumak için. Oysa minicik bulut gökyüzünde sana meftun, sana kilitli ve dua eden rahibin kucağındasın. Dünya varsa seni gözlerine bakıyor rahip, fıstığı da unutuyor, yağmuru da, duayı da. Ama sen unutmuyorsun. Uğruna canlarını feda, o gözlerinle gökyüzüne bakıyorsun. O minicik bulut ilişiyor bakışlarına, büyüyor, büyüyor. Sonra nazlı nazlı yağmur damlaları iniyor buluttan. Fakat çoğusu bilmiyor yağmurun geliş sebebini. Bilmiyor seni. 6 yaşındasın, Medine-i Münevvere yolundasın. Yanında aziz annem ve Cibril hissediyorsun baba kabristanda. Sonra yolda hep öksürük karşılıyor seni. Mekke annesiz gidiyorsun. Abdülmuttalip bir başka seviyor seni. Ebu Talip bir başka seviyor. Ya Resulallah, Mekke çocuklar annelerine seslenirler miydi senin yanında? Onlar anneden geçen gören bakardın.
Bağır. Bağır.
Mekke rüzgarları kaç gece gözyaşlarını taşıdılar aşağıya. Kaç gece anne diye hıçkırdın efendim. Senin yerine de anne dedik annemize, senin yerine de baba dedik. 25 yaşındasın ve bambaşkasın. Kimse sana denk değil. Şefkat yarıya sokun. Güven veriyor sesin. Ben 33 yaşındasın. Dalga dalga rahmet var. 35 yaşındasın. Hadi gel bekletme. Yenilgiler çağırıyor kapısını gözleri. Hadi gel bekletme. İğnesi çatlayacak nasır bekleyenlerin. Hadi gel Ey ya, Nur Dağı'na davet var. İşte 40 yaşındasın.
Bağır.
İşte Nur Dağı'ndasın. Cibril iniyor göklerden ve nokta nokta her yerden. Salat selam yükseliyor. Sen kainatın yüreğinden hasretle kopan ahsın. Karanlık gecelerimize sabahsın. Sen Nebiyullah'sın. Sen Habibullah'sın. Sen Resulullah'sın. Niye gittiler seni kızım? Niye işkence yaptılar sana? Ebu Talip öldü diye mi bu pervasızca saldırılar? Himayetsiz kaldın diye mi? Kabe'deki ağlayışın geliyor gözümüzün önüne. Amca, yokluğunu ne çabuk hissettirdin? Deyişin, haremde namaz kılışın geliyor aklımıza. Başına pislikler saçılıyor. Başlar feda o mübarek başına. Nasipsizler sana bakıp da nasıl gülüyorlar. Biri koşuyor Mekke sokaklarından sana doğru. Biri koşuyor ama sanki yere inmiş arş-ı âlâ. Bu koşan kimdir diye bir soru dolaşıyor boşlukta. Bu koşan kim? Ve cevap veriyor biri, Muhammed'in kızı Fatma Zehra, velilerin anası. Yüzünü gözünü siliyor biri küpkücük. Sana yeryüzünde en çok benzer. Gülmesi sen, ağlaması sen. Ağlama kızım deyişin geliyor aklımda. Niye çıkardılar ki yurdundan seni? Himayesiz kaldın diye mi? Onlar deli diyorlardı sana, sen susuyordun. Mecnun diyorlardı, şair diyorlardı, sen susuyordun. Seni bizim elimizden kim kurtaracak diyorlardı. Sen Allah diyordun, Allah Azze ve Celle semayı haşyet kaplıyordun ve bir de Allah diyordun. 3000 melek iniyordu, alacaklarda 125.000 sahabi, anam babam sana feda olsun diyordu. Sen de Allah biliyor ki ben de sizi çok seviyorum demiştin. Bugün yaşayan gençler var. Hep taraflarının küçük kızları seni görünce sevinçten ne yapacaklarını bilememişlerdi. Beni seviyor musunuz diye sormuşsun onlara. Seni çok seviyorum. Ya Habibullah demişlerdi. Sen de Allah biliyor ki sen onları da çok seviyorsun. 63 yaşındasın. Refik hala duasındasın. Senin için diğer yüzünden çirkini bir cübbe dokunmuştu. Yanakları beyazdı. Onun Giyerek ashabının yanına çıkmıştı ve mübarek ellerini dizlerine vurarak görüyor musunuz ne kadar güzel demişti. Meclisinde bulunan bir sana seslenmişti. Anam, babam sana feda olsun yazdı.
Onu bana ver. Onu bana ver. Tamam, devam et. Onu bana ver. Onu bana ver. Sen tamam, devam.
Onu bana ver. Ne istemiştik senden sevdiğini bile bile. İstediğinle katiyen hayır demediğini bile bile. Peki dedin o defa ve sen yine yamalı eski cübbeni giydin. Dostuna kavuşmana bir hafta kalmıştı. Aynı cübbeden yine yine diktirdin ama giyinmek nasip olmadı. Haberler uçurmuştur Ebu Hureyre'nin diliyle. Benden sonra öyle kimseler gelecek ki keşke peygamberi görseydik de ne malımız ne evladımız olsaydı diyecek. Ve Hazreti Enes ile paylaşmıştır beni. Beni görmedikleri halde bana iman eden kardeşlerimi görmeye çok isterdim. Sultanım, ey Medine minberinde ümmeti ümmeti diye üfleyen sevgilim. Ey Mekke'nin safında, alemler hesabına Allah diyen sevgilim. Bize lütfu ilahi bahşedilen kapına diz çöktük ve itaat ettik. Rabbinden bize ne getirdiyse amenna. Duyduk, itaat ettik. Ya Resulallah, sen hala 40 yaşındasın ve hala ümmetinin başındasın.
Tamam, bravo.